Şey, evlenebiliriz de.
Ya ona söyle bak adam.
Evleneceğim diyor seninle ha.
Ya Sinan, kadın seninle evlenmek istiyor.
Evlenebiliriz diyorum.
Evlenebilir miyiz?
Evet.
Tamam, olabilir. Ben yani size gerçekten çok duygusal ve temiz kalpli olduğunuzu anladığım için böyle bir
Evlenir, evlenir, evlenir.
Neyi?
içimden böyle bir duygu geçti.
Anne dur dur. Bak Sinan dondun kaldın oğlum, ne oldu lan?
Vallahi ben şaşırdım.
<laughs> Ne oldu?
Ben şaşırdım.
Sinan utandı, kıpkırmızı oldu Ayşe Hanım ya. Niye utandırdınız çocuğu?
Yani Yalçın Bey, ben utandırmadım. Ben olduğu gibi doğal olarak içimden geçenleri konuşuyorum.
Şimdi affınıza sığınarak, sonuçta ben erkek tarafıyım, damat vereceğiz. Bir şey sorabilir miyim? Bu içgüdüsel duygularla tedavi nasıl oluyor?
Tabii, buyurun.
Ben onun için diyorum.
Onu şimdi artık yani baş başa kaldığımızda kadın erkek ilişkisi olarak içgüdü yakınlaşması
Ben hayret ettim ya.
Mustafa ver ver, Sinan'ın yüzünü ver.
olabilir.
Sinan ne hale geldi? Ağız burun kaydı Sinan'da, ver.
Soruya bak, soruya bak, soruya.
Ver Sinan'ı
Vallahi ya biraz.
O soruya bak.
göstersen Sinan'ı. Sinan gitti Ayşe Hanım, Sinan şu anda zaten o hale geldi, merak etme. <laughs>
Evet, evet, ben bakın tedavi sonuç verecek dedim. <laughs> Yani moralmen de Sinan Bey düzeldi ki gülümsemeye başladı.
Peki o zaman şöyle yapalım mı Ayşe Hanım? Ben şimdi numaranızı sakın söylemeyin ekranda.
Efendim?
Ben yayından sonra Sinan Bey'le sizin bir şekilde görüşmenizi sağlayalım.
Hayır. Ama tabii görüşüp anlaşabilirsek eğer.
Vallahi bakın şu